Kemal amca oğlu Yasir'i ve kızını cuma namazından sonra ihtiyaç sahiplerine yardım etmek üzere yanında götürürdü. Böylece çocuklarının bu yaşlarda yardımlaşma bilincini kazanmalarını isterdi. Yasir lise çağına geldiğinde babasına anlam veremediği bir şeyi sordu. "Baba, biz paramızı sürekli yardıma ayırmak yerine niçin geleceğe yatırım yaparak bize fayda sağlayacak bir gün için biriktirmiyoruz?" Babası oğlunun bu sorusunu şöyle cevapladı. "Biz zaten bize fayda sağlayacak bir gün için para biriktiriyoruz. Cenab-ı Allah yüce kitabında şöyle buyurmuş. De ki, Rabbim kullarından dilediğine bol rızık verir ve dilediğinden de kısar. Siz hayra ne harcarsanız Allah onun yerine başkasını verir. O, rızık verenlerin en hayırlısıdır." Başka bir gün annesi Yasir'den komşularından biraz tuz istemesini söyledi. Yasir, kendi evlerinde tuz olmasına rağmen komşularından tuz istemelerine şaşırmıştı. Annesine bunun sebebini sorunca annesi, "Komşularımız fakir ve bizden ihtiyaçları olanı alıyorlar. İnsan birinden bir şey aldığı zaman ona karşı bir mahcubiyet hisseder. Bundan dolayı ben de onlara maliyeti olmayacak basit bir şey istedim. Ki böylece bizim de onlara ihtiyacımız olabileceğini göstermek istedim. Unutma ki evladım, insanların en hayırlısı insanlara en faydalı olanıdır." İlerleyen yıllarda Yasir'in babası hastalanmış ve hastane masraflarına epey masraf yapılmıştı. Yine tedavi sonuç vermemiş ve Kemal amca vefat etmişti. Böylece Yasir ailesi sıkıntıya düşecekti. O sıralarda Yasir annesine, "Ben babama komşulara para harcamamasını söylememiş miydim? İşte şimdi harcadıklarının bize faydası olmadığını görmüş olduk" dedi. Annesi sakinliğini koruyarak, "Böyle deme. Baban Allah'ın rızasını umarak hayırlar yaptı. Allah bizi zayi etmez" dedi ve ellerini semaya açarak Allah'tan içine düştükleri sıkıntıdan onları kurtarması için yardım istedi. Aradan birkaç gün geçmişti. Yabancı bir adam gelerek Yasir'in annesine yüklü miktarda para verdi. Adam, "Dünyam başıma yıkıldığında Kemal amca yanımda oldu. Beni bataklıktan çıkardı. O zaman ben, vallahi ben bu iyiliği karşılıksız bırakmam, seni ortağım yapacağım diye söz vermiştim. Vefatını öğrendiğimde çok üzüldüm. Sana kârın bir kısmını vermeye geldim. Yasir ve ablası mezun olduklarında şirketin yarısına ve aynı zamanda yönetme hakkına sahip olacaklar. Kocanızın Allah katında gerçekten çok hayır biriktirdiğini düşünüyorum. Zaten Allah iyilik yapan kullarını zayi etmez" dedi.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.